Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Minaylatv. Bugün size yine bir sürprizim var. O bebek hala burada duruyor. Şimdi bir de yılbaşı ağacı. Şimdi açalım yılbaşı ağacını. Bundan açılmıyormuş. Şu tarafından değil.
Yine bu bayağı büyük bir yılbaşı ağacı herhalde.
Evet.
Açabildin mi? Yardım edeyim mi?
Yok, ben açarım.
Ama bak orada sivri yerler var. Onlara dikkat et, tamam mı? Aa, parça parça.
Yılbaşı ağacı.
Parçalarını şöyle koyalım. Bir parça da burada. Üç parça Mina. Onu da buraya koyalım. Bak.
Arkadaşlar birazdan kuracağım.
Başka neler var? Demir ayakları.
Başka bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar demir ayaklarını sabitleyeceğim şimdi. Şu poşetini açalım. Arkadaşlar böyle bir şey çıktı, o ne bilmiyorum.
Bunlar sabitlemek için Mina herhalde. Bir aç bakayım tamamen.
Ben bunu hallederim.
Yırtabilirsin. Yırtarak aç.
Yine bir şey çıktı.
O korumak için aşkım galiba. Evet Mina, ne oldu şimdi?
Arkadaşlar bu üçünü birbirine şey yapacağız, takacağız.
Evet şuradaki, o zaman ben tutayım şimdi. Ya da sen tut Mina bunu.
Yok, ben yapayım. Bu böyle mi?
Öyle gibi. Ama çok ağır.
Ben bunları yaparım.
Kaldır. Yapabildin mi?
Evet, soktum ama girmiyor. Arkadaşlar bir parçayı hallettik.
Bu.
Sanırım bu benden uzun.
Evet, şu an uzun Mina. Şimdi öbür parçayı koyalım. Devam ederiz videoya.
Arkadaşlar şimdi ağacın vidalarını sıkıp ağacı sabitliyoruz.
Bu bir de bitti. Bunu da sıkalım. Bu da sıktık. Bunu da sıktık.
Evet, sonra
Ağaç benden büyük çıktı arkadaşlar.
en üst tarafında sıra Mina.
En üst tarafını nasıl takacağım?
Yardım edeyim mi? Dur bekle, yaklaştırayım sana onu. Evet. Beraber yapalım. İşte bu kadar. Oo.
Arkadaşlar bu babamdan da büyük çıktı.
Evet, şimdi bunu açalım Minanaz, güzel bir şey olsun. Ama dikkat et. Ben sana yardımcı olacağım şimdi.
Ta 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 tam. Arkadaşlar neredeyse lambanın içine girmiş. Yıldızı nasıl takacağız?
Ben takacağım şimdi onu.
Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi bunlarla süsleyeceğiz. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Bakın bu da yıldızı.
Çok güzel. Takalım mı beraber?
Onu nasıl takabilirim bilmiyorum. Ah, takılmıyor arkadaşlar.
Mina, ben sana yardım edeceğim. Bayağı yukarıda çünkü o.
Arkadaşlar yıldızı taktım.
E şimdi süsle o zaman.
Hadi süsleyelim. İlk önce bununla başlayalım.
Çok.
Arkadaşlar yapıyorum.
Evet Mina, çok güzel oluyor.
Arkadaşlar çok güzel oluyor.
Mina biraz aralıklı koysana şu an. Hep aynı <clears throat> noktalara yaptın.
Ne?
Aşkım biraz dağıtarak da boşluklara da koy.
Biraz diğer dallara da koy.
Tamam.
Sonra su salınca yine yaparız.
Dur bunu olmaz.
Aa, bu süsün ipi kopmuş. Bunu yapamayacağız. Buna ne olmuş? Heh, bunu yaparım ben. Böyle koyacağım. Ya. Bir süs daha kaybettik. Hepsi bozulmuş ya.
Tamir ederiz canım.
Buraya koymayayım. Oraya koymuştum zaten. Biraz bu taraflara da koyalım. Hep o taraf, o taraf. Bunları o kadar alttan da olmasın.
Mina tavana değiyor neredeyse, değil mi?
Evet. Çok az kalmış. Biraz daha bu yemek yesin, boyu uzasın. Değer tavana. Aa, buna ne olmuş?
Ben onları yaparım, ver aşkım.
Şunları da al.
Evet, ne yaptın Mina?
Bu kadar süs yaptım.
Güzel yapmışsın.
Geriye çok az süsümüz kaldı.
İyi dağıtmışsın.
Çık bakalım sen. Sen de arkalara bir yere koyacağım. Hı. Burası iyi. Şöyle.
Bravo. Annenden ışık iste şimdi.
Sonra yaparız ışığı ya. Işık kaçmıyor ya.
<laughs> Yok yani ışıklı halinde görürdük diye dedim ama.
Başka bu var. Bunu da koyalım.
Bir melek mi o?
Çok güzel. Başka ziller var mı? Zilleri koyamıyoruz. Bunun zili. Bunu da bu. Bu zaten koy.
O zaman kapatalım videoyu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Güzel oldu Mina.